Bu gördüğünüz yakında Türkiye'ye de ulaşması beklenen bir uyuşturucunun etkisi. Buna burada zombi hapı diyorlar. Yani fentanil. Kullanıcılarını tek seferde bağımlı hale getirebiliyor ve onları yaşayan zombilere dönüştürüyor. Amerika Kensington'dayım.
Ve geldik.
Burası dünyanın en büyük açık hava uyuşturucu pazarı. Ve ben bugün bir günümü burada geçireceğim. Bu sefer Amerika'nın arka sokaklarının gerçek yüzünü göstereceğim sizlere. Uyuşturucu sokağın ortasında alınıp satılabiliyor, kullanılıyor ve buna da kimse müdahale etmiyor. İnsanlar sokağın ortasında ölüyor.
Come on, you can do it, man. Come on.
Yanımda Narcan isimli bir ilaç getirdim. Aşırı dozdan ölmekte olanları kurtarmanın tek yolu bu ilaç. Ve tahmin ettiğim gibi bir insanın hayatını kurtardım.
There we go.
Ah.